Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere birazdan bir video izleteceğim. İşte ondan sonra farklı şeyler göstereceğim. Bugün videomuz bu şekilde olacak. Uzun zamandır çekmemiştik bu tarz bir video. Sizler de özlemişsinizdir. Şu kamerayı hafif böyle büyütebilirim biraz sanki. Şimdi biraz sonra izleyeceğiniz video izledikten sonra daha detaylı konuşuruz. Gerçekten üzücü bir video. Sizler ne düşüneceksiniz, ne yapacaksınız bilmiyorum. Hatta bu evde bu videoyu çekmemin en büyük sebeplerinden birisi de o videoyu izlerken gerçekten şok oldum. Bayağı da bir üzüldüm. Onunla ilgili konuşalım. Siz bir videoyu izleyin. Ondan sonra tekrar dönelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm dostlar. Bizden bir şişe su fiyatına Rainbow isteyenlere duyurulur. Bir şişe su parasına 50 liraya Rainbow vereceğimize kuşumuzu gökyüzüne salarız daha iyi.
Evet, videoda kesinlikle ben buzladım falan zaten. Hani ismini falan filan da söylemeyeceğim asla. Garip. Yani hani şimdi ne desem bilmiyorum yani. Ben kendimi şimdi <laughs> hani bir şey diyemiyorum. Gerçekten sizler neler diyorsunuz, neler demiyorsunuz az çok tahmin ediyorum. Hani orada bir su parasına bizden hani Rainbow isteyen şöyle böyle, yani o zaman benden hiç para bile hani teklif etmeden abi bana kuş verir misin abi şöyle, o zaman ben de tüm kümesten salmayı salayım yani. Hani bunun yaptırımı hayvana ne yani? Hayvan sanki şöyle oldu. Bak olay şöyle olsa anlarım. Şöyle oldu mesela olay. Birisi bundan bedava kuş istedi. Tamam mı? Veya işte 5 liraya su parasına diyelim. Hadi su parasına, onun dediği gibi. Su parasına kuş istedi. Rainbow kuş istedi. Kuş da arkadaşlar şöyle Salman'ın kafesini açtı, kapısını. Sonra o su parasına onu isteyen kişinin cebine girdi. Kaçtı gitti. Yani kuşun burada günahı olsa olsa bu şekilde olur. Şimdi onu karga mı yiyecek? Kedi mi yiyecek? Bak kendi kaçsa tamam, bu dünyanın bir ekolojik sistemi. Yani kedi nasıl doyacak, karga nasıl doyacak diyebilirsin. Ama sen bunu bilerek ve isteyerek, bir de bunu hiç mantığı olmayan bir şekilde sanki mantıklıymış gibi gösterip herkese şov yapıp onu salarsan Gerçekten çok saçma. Yani ne bileyim ben inanamadım ya. Hani bir de altındaki şeylere de baktım. Mesela hani burada isim vermeyeceğim için yine bir problem olmayacak. Bak şimdi yorumları dinleyin. Yorumlar da çok enteresan. Haklısın kardeşim. Seni bir rainbowcu olarak çok iyi anlıyorum. Ama bu şeyin sonuna da eklemiş. Ama o kuşa da üzüldüm. Dışarıda yapamaz demiş. Farklı bir kişi. Helal olsun abi, aynı düşüncedeyiz. Bir kişi şöyle yazmış mesela. O kuş ölür dışarıda, yem yok. Ayrıca kedilere yem. Bir gariban çocuğa bugün kafesle vereydin, kandil günü sevindirsen olmuyor muydu yazmış. Diğeri de bu arada herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Allah nice nice sağlıklı ve mutlu bir şekilde bir dahaki kandillere, bir dahaki bizleri bu tarz güzel günlere hepimizi sağlıklı bir şekilde ulaşmayı nasip etsin. Şu an sinirli olduğum için ama kelimelerimi de seçmek zorundayım. Cevap da ona da hani birine kandil günü verseydin daha iyi olurdunun cevabı da şu. Merak etme, verdiğimiz kuşun haddi hesabı yok. Şimdi buradan şunu anlıyorum. Kendini bir yerlerde görme çabası diye düşünüyorum ben. Bu arada kendi fikirlerimi söylüyorum. Kimseye bir laf etmiyorum. İşte bu tarz insanlar hep şu şekilde olur. İşte ulan mal benim, şu benim, bu benim. İster şöyle yaparım, ister böyle yaparım falan filan. Ondan sonra birisi de şey yazmış. Geri gelmezse sıkıntı, pire için yorgan yaktın. Onun vebali büyük, o hayvan dışarıda yaşayamaz. Ulan geri gelir mi o hayvan ya? Bak ondan sonra biri de kargalar bekliyor yazmış. Yani. Biri de en güzel aga ben çoğaltıyorum, seneye olmadı ertesi seneye kalsın. Bak bu en mantıklı bu adam. Lan satmıyorsan koy salmaya, yem mi yedirmiyorsun? Yani nasıl bir mantıktır ya? Yani nasıl bir mantık? Şimdi sorsan ondan büyük hayvan sever, ondan büyük hayvan işte şöyle yapan böyle yapan olmaz. Tamamen yanlış buluyorum bunu. Gerçekten yanlış buluyorum. Bence güzel bir özür videosuyla insanların karşısına çıkması gerekir bu arkadaşın. Yani ben bir hayvansever olarak bunu uygun bulmuyorum. Eğer ki bu tarz insanlar üreticiyse ben üretici değilim. Bu tarz insanlar hobici ise ben hobici değilim. Bu tarz insanlar hayvanseverse ben hayvansever değilim. Yani bu kadar basit.
Yani gerçekten herkes en iyisi sizsiniz. Yani bunu artık bu insanlara hani öyle diyeceksin. Ne yapıyorsun sen? Oo abi çok en iyisi sensin. Şimdi o kuşu saldın, en iyi sen oldun. En iyi rainbow üreticisi sen oldun. En pahalıya kuş satan sen oldun. Sen şu anda evinde rahat bir şekilde yatıyorsun, uyuyorsun belki de. Ama o hayvan şu anda nerede? Kim bilir hangi hayvanın midesinde? Belki de hala ölmedi, soğukta tir tir titriyor kışın. Çoğu videoda söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Allah herkesin kalbine göre versin. İnşallah kimsenin kalbinden fazlasını Allah kimseye nasip etmez arkadaşlar. Bu tarz insanlara 5 lirayı verirsin, 50 lira ister, 50 lirayı verirsin, 500 lira ister. Ama hiçbir türlü tatmin olmaz. Yazık günah. Şimdi başka bir olaya geçiyoruz sizlerle. Bunlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum ama lütfen kendi fikirlerinizi güzel bir dille belirtin. İçinizden istediğinizi diyebilirsiniz ama dışınıza yansıtmayın. Sonra bu kez hiç kimseye bir şey olmaz. Siz suçlu olursunuz. O yüzden ben de kelimelerimi seçiyorum. Yoksa asla seçmezdim. Beni az çok tanıyorsanız asla seçmezdim. Evet, geldik bir diğer olaya arkadaşlar. Şimdi burada yine aynı şekilde gördüğünüz gibi iki tane muhabbet kuşu var. Ve bu abimiz de bize yazmış. Erhan abimiz muhtemelen. Bizleri takip ediyorsa buradan selam olsun. Şimdi kuşları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela Erhan abimiz orada yazmış ki dişiden şüphelendik, birkaç kez ayak atınca 3-4 tane pet shop ve üreticiye götürdük. Şimdi hepsi dişi dedi diyor. Şimdi Erhan abimiz bu kuşlardan yavru almayı bekliyor. Ama yavru alamayacak çünkü neden? Kuşların ikisi de erkek arkadaşlar. Yani bu da tabii ki gördüğünüz gibi 3-4 pet shop ve üreticiye gidiyor ve de satan kişi de yine aynı şekilde dişi diye satıyor. Yani ortalama 4-5 kişinin <laughs> burada yani nasıl oluyorsa maalesef bu tarz bir problemi. Yani insanları hani ne bileyim yani bu tarz dolandırmanın maliyeti ne? Bir yandan da yazışmalara bakıyorum. Dikkat çekici şeyler olursa size söyleyeceğim. Şimdi biz konuşurken ilk etapta benden hani ürünler istedi. Tabii bu bir erkek bir dişi biliyor tabii ki yani abimiz. Ben de tabii kuşları da bugün gördüm. Şimdi yani videoyu çekmeden önce gördüm. Hani bir önceki videoya eklerim dedim.
İşte kızıştırıcı kondisyon mama setlerinden işte bahsetmişim. İşte abi böyle yaparız, şöyle yaparız. İlk başta mesela ürünü şeyi tanıtırken, tanıttıktan sonra hatta şöyle söylemişim ona, demişim ki yani öncelikle bunlar sihirli değnek değil, bilgin olsun, boşuna para harcama diye söylüyorum. Eş tutmamışlarsa veya ortama alışmamışlarsa bununla da olmaz. Ama ürememelerinin nedeni bu içerikteki ürünlerden ise atıyorum E vitamini eksikliği, işte atıyorum karbonhidrat eksikliği. O zaman bu ürünlerin yaramama şansı yok demişim ben. Yani hani bu ürünleri alabilirsin ama bu ürünleri alman da bir fayda sağlamayabilir sana demişim. Ama işte biz bakın nasıl yaklaşıyoruz olaya. Hani ben de şöyle diyebilirdim. Evet ya işte şöyle ürün, böyle ürün. Çünkü bu ürünü daha önceden sattığım kişilerden şöyle söyleyeyim, birçok olumlu dönüt aldım. Hani onun işte fotoğraflarıyla falan böyle bir saklayıp kendime şey yapabilirdim yani. Al abi işte bak şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Mesela atıyorum biri bir beni yanlış anlamasın bu arada hiç kimse. Meclisten dışarı konuşuyorum. İşte mesela bir şey oluyor. Ya işte gördünüz mü işte benim şeyim böyle, benim böyle. Önceden veya işte çiftleşmiş bir muhabbet kuşunun videosu atılıyor, atıyorum. İşte bir mama markası. İşte bu markayı şeyi mamayı yediler, böyle oldu. Ben daha <laughs> hani bir ürünü yer yemez, bir ürünü içer içmez çiftleşen bir muhabbet kuşu görmedim. Eğer ki olduysa bakın tesadüftür ama işte 4 saat sonra olur. Ya bu bir gün sonra olur. Ya 2 gün sonra olur. Bir hafta sonra olur. Ama insanları yemeyin. Dolandırmayın. Yapmayın. Yani yalvarayım mı oğlum size bu insanları dolandırmayın diye yalvarayım mı ya? Gerçekten bununla ilgili de bir sürü şey var. Bak bir sürü örnek var ama öncede kalmış. Yani hiçbiri aklımda yok. Yani o yüzden hani şu anda şey yapamıyorum yani, gösteremiyorum ama bakın bu iki olay da bugün rastladığım. Yani hesabını siz yapın. Hatta saat Galatasaray'ın maçı bitti. 1,5 saatlik olay ya. Dedim ki lan hani yeter lan dedim. Yani ne diyeyim ya, yeter lan dedim. <laughs> Ve ya öyle bir video çekesim geldi. Gerçekten çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Yani çok da üzülüyorum. Mesela bir abimiz daha var. Mesela pupa mama üretimden mi kalkıyor? Öyle bir şey oluyor ama abimiz alıyor. O da hatta şeyde yani ne diyeyim ben size? Şu anda ama o kim bilir hangi yazışmada, bulabilirsem onu muhtemelen bulamayacağım ya. Çünkü çok şeyde olabilir. Resmini hatırlıyorum abimin az çok da. Eğer ki bulabilirsem.
Tıp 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 tıp. Dur bakalım. Bulamıyorum. Yani video da böyle canlı yayın gibi oldu bu arada. Umarım sevmişsinizdir yani hani böyle akan şeyli. Bulamadım. Olayı anlatayım kısaca. Zaten eğer ki merak ederseniz ayrı bir videosunu da yaparız abimizle. Mama üretimden kalkıyor arkadaşlar. Son kullanım tarihleri işte şöyle böyle falan, onların böyle çıkartılıyormuş o nasıl bir şeyse mamanın. Elle besleme maması. Abimiz bu elle besleme mamasını bir veriyor. Tüm show jumbo yavrular pert gidiyor. Ondan sonra kafa yanıyor tabi. Dedi ki işte tüm ürünlerimi senden aldım. İşte bu ürünü de bir arkadaşım işte bir yer açtı. Hayırlı olsun alışverişi yaptım. Bir de o üründen patladım dedi. Yani hani öyle oldu. Şans yani hani bu olacakmış. Yapacak bir şey yok ama. Ondan sonra araştırıyorlar, diyorlar ki bunun üretimi durmuş. Ama bir giriyorsun ürün her yerde var. Yani bak gerçekten ürün her yerde var. Şimdi hani şey yapmayayım, bir elle besleme maması. Şu anda söylememde sakınca var mı yok mu bilmiyorum ama o yüzden yine de söylemeyeyim. Ürün elle besleme maması. Ürünün artık üretilmiyor ama nasıl oluyorsa SKT tarihleri falan filan işte üstünden söküldüğü için rahat bir şekilde. O da bu arada üretilen mal için yasakmış galiba. Yani o SKT tarihinin falan o kadar kolay işte sökülmemesi gerekiyormuş yani. Anlatabildim mi? Ama işte durum maalesef öyleymiş. Şu anda analizdeydiler en son ve hayvanın içi komple simsiyah olmuştu. Onu bekliyorlardı. Yani bakalım ne olacak sonucu ben de bekliyorum. İnsanlarla alay eden insanlardan gerçekten arkadaşlar hani uzak durmak gerekiyor. Mesela ben o abimize de dedim ki hani 3-4 farklı yere götürdüm. Cevabım şu oldu: abi o zaman o 3-4 farklı yere bir daha gitme dedim. Yani çünkü bakın işini bir berbere gidiyorsun mesela, düşünsene yani berbere gidiyorsun. Tıraş yapamıyor. Yani tıraştan anlamıyor. Şimdi lafımı kimse yanlış anlamasın ama yapmak zorundasınız. Bir üreticinin veya bir pet shop'un dişi mi erkek mi olduğunu artık bilmesi gerekiyor. Yani lütfen arkadaşlar <laughs> ne sattığınızı bilin. Erkek mi satıyorsunuz, dişi mi satıyorsunuz? Yani bunu bir çözün. İnsanlara hani bunlar yine iyi niyetli ya. Bak bunları yine anlayabilirim. Yani hadi abi bilmiyor derim ya. İşte cahil derim. Ama bilip erkeği dişi diye, dişiyi erkek diye yapıştırana da hani artık buna hiçbir şey diyemem ya. Yani gerçekten kasıtlı olarak. Çünkü ne oluyor işte, atıyorum elinde 3 erkek fazla, adam dişi istiyor, pat erkeğe yapıştırıyor. Bilmiyor ki evde işte onun farklı bir erkeği var. <laughs> Mesela ona şey dedim. Abimize şöyle dedim. O da güldü ben öyle deyince. Neredeydi dur.
Ya var ya, gerçekten insanlar çok tuhaf ya. Hani ben yavru alabilir miyim bunlardan falan diyordu ya. Şöyle dedim arkadaşlar ona. <laughs> Hocam dedim, kuşların ikisi de erkek. Bunlardan takviyeyle değil mucizeyle bile yumurta alamazsınız yazdım. O da ha ha yazmış. <laughs> Videodan anlamıştım zaten de dedim ben. Hani resimle garantileyelim dedim. Çünkü bazen işte ışık vuruyor, işte flashla çekiyorlar falan. Biz de yanılabiliyoruz resimden. Ama 3-4 tane farklı bir de flashsız resim atınca erkek olduğunu anladık. O da dedi ki Allah Allah dedi, 3-4 farklı yere götürdüm hep dişi dediler dedi. Ben de dedim ki o 3-4 farklı yere bir daha gitmeyin hocam dedim. O da abo yazmış. <laughs> Yani ondan sonra şey dedim. İkisi de erkek hocam, bir kafes daha, iki tane dişi alın. Yuvaları takın, yola devam. İkisi de kızgın. Güzel iki dişi bulun. Üçüncü erkeği satmasınlar ama dikkat edin yazdım. Yani. Çünkü olay maalesef bundan ibaret. Adama yani insanlara, bu çoğu kişi, yani benim burada komşularıma bile, yani çünkü bir tane alacak ya şimdi. Ya diyor işte diyor Utku diyor biz bu erkeği aldık ama diyor. Artık gerçekten bu dişi bile demek istemiyorum. Yani insanlar bari üzülmesin deyip ben de o yalana ortak olasım geliyor. Bak gerçekten. Aa ne kadar güzel bir dişin varmış. <laughs> Hani çok güzel bir dişi, çok güzel bir dişi. Kuşa bakıyorsun erkek. Yani ama işte ne diyeceksin? Boncuğum işte şöyle böyle diye seviyorlar. Ama bilmiyorlar ki işte erkek değil. İkimizi de dişi diye kuşu alıyor mesela ilk etapta. İlk dolandırıldıysa. Sonra da gerçekten hani buna gidiyor erkek alayım diyor. Bu kez bir geliyor ki evdeki de erkek çıkıyor. Bu kez hop iki tane dişi olmuş oluyor. Şey iki tane erkek olmuş oluyor. Yani insanların hayalleriyle yine her zamanki gibi oynanmış oluyor arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, bu arada sitemize de şöyle bakalım. Videomuzu kapatırken. Sitemizde bildiğiniz gibi kampanyamız hala devam ediyor. Karadeniz Pet'te 20 TL değerinde hediye seni bekliyor. 200 TL ve üzeri alışverişlerinizde 500 gram özel üretici yem ve kalsiyum bombası hediyemiz. Bekleriz. Gelirseniz seviniriz. Bu arada şöyle söyleyeyim size. Bu tarz bilgi şeyleri için de burada blog kısmı var. Eğer ki mobille göremezseniz karadenizpet.com/blog yazın. Burada mesela işte atıyorum Gervit W multivitamin ne işe yarar? Bak işte Gervit'in içindeki bu tüm vitaminlerin burada açıklaması var. Burada da YouTube videomuz var gördüğünüz gibi. İşte yani ne diyeyim ben size?
Bak, inositol, depantenol, C vitamini, L-karnitin, K3 vitamini ne işe yarıyor ne değil falan filan. Buradan her türlü ürünü çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım sevmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur sizler için. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.